Dün gece küçük kız kardeşim en sevdiği oyuncaklarından birini kaybetmişti. Acaba bu sarı tavşan Pika onun olabilir mi? Bakalım yıkayıp temizleyelim. Ama öyle kolay olmayacak gibi görünüyor. Çünkü gerçekten çok kirli. Temizlenmesi saatler alabilir ama ben yine de deneyeceğim. Çünkü kız kardeşim bu oyuncağı çok seviyor. Onsuz çok üzülüyor.
Hey evlat, kaç kere söyleyeceğim, YouTube videosu çekme. Seni kimse desteklemeyecek.
Hayır baba, yanılıyorsun. Bu insanlar çok nazik, göreceksiniz. Beğenecekler, abone olacaklar ve yorumlara kırmızı kalpler bırakacaklar. Babamın böyle söylemesinin bir sebebi var. Çünkü ben birkaç hafta içinde Almanya'ya çalışmaya gideceğim ve o endişeleniyor. Maddi durumumuz zor. Kız kardeşim için yeni oyuncaklar alamayacağımızdan korkuyor. Belki de benim gidişimden sonra evdeki sessizlik ona daha ağır gelecek. İşte tam da bu yüzden bu videoları çekiyorum. Küçük bir peluş fonu oluşturmak, kız kardeşimin kalbini mutlu tutmak ve babamın yüreğini biraz olsun rahatlatmak için bu YouTube kanalını açtım. Eğer bu oyuncak kurtarma görevimizi beğendiyseniz lütfen beğeni bırakın, abone olun ve yorumlara bir kalp bırakın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli ve işte saatler süren uğraşlardan sonra Pika tertemiz oldu, yeniden kucaklanmaya hazır.